Ayıp yani.
Diyecek. Rezil etti kendisini. Bana burada yenisini atak ona, değil mi? Onunla burada muhatap olan yok.
Bir daha söyle lan! Lan bir daha söyle lan! Bir daha söyle lan! Lan bir daha söyle! Zafer! Bir şey yapmadım! Zafer! Zafer! Lan ben bir şey yapmadım! Ben bir şey yapmadım, bana niye bir şey söylüyorsun? Bir şey yapmadım! Oradan geçerken herkes duydu! Oradan geçerken herkes duydu! Oradan geçerken... Lan sen kime saygısız diyorsun orada geçerken? Sen kime sana? Ne yaptım ben sana?
Şimdi diyorsun şerefin yok.
Ne yaptım ben sana?
Bak saygısız.
Ne yaptım ben sana?
Saygısızsın.
Niye oradan geçerken bana saygısız diyorsun da orada diyorsun?
Saygısızsın.
Oğlum seni çok fena yapacağım lan. Seni çok fena yapacağım lan. Ben burada böyle yaptıysam dışarıda seni bitireceğim lan.
Zafer!
Bitirmeyen adam değil seni.
Zafer! Konuşma abi.
Umurumda değil hiçbir şey.
Konuşma Zafer. Konuşma.
Lan sen kimsin lan? Sen kimsin? Sen kimsin bana orada dayalanıyorsun orada? Bana saygısız diyor. Bana bakarak saygısız diyor. Sen kime diyorsun onu dedim.
Düşme abi, niye düşüyorsun ya?
Saygısız diyor bana bakarak.
Bin kere konuştuk ya.
Oğlum onu çok fena yapacağım lan.
Düşme ya.
Onu çok fena yapmayan adam değil. Onu çok fena yapmayan adam değil. Adam değil onu çok fena yapmayan.